Bırak gitsinler. Çünkü enerji hiç yalana tutunmaz. Eğer sana birisi bir şey yapmaya kalkıyorsa ya da senin biriyle kıyaslıyorsa bırak gitsin. Günlerce ortadan kaybolup sonra hiçbir şey olmamış gibi geri dönüyorsa bırak dönsünler. Sana değil de alana daha çok ihtiyaç duyuyorlarsa bırak uzaklaşsınlar. Verdikleri sözü tutmuyor, hatta hiç tutmayı düşünmemişlerse bırak söz versinler. Sevginin bir seçenek gibi görüyorsa bırak öyle sansın. Çünkü bazen bırakmak en zor adımdır. Ama bu aslında evrenin seni frekansını koruma şeklidir. Bir danışanım hayatının tam da bu noktasındaydı. Sarsılmıştı, yorulmuştu, kırılmıştı ama o bir adım attı. Kuantum bilinçaltı okuma ile kendini tekrar tekrar sabote eden blokajları fark etti. Çünkü kuantum sadece bir uygulama değil, bir uyanış aracı, bir frekans değişimi, bir benlik hatırlayışıdır. Kuantum danışanımın geçmişten özgürleşmesine ve yüksek benliğiyle yeniden bağlantı kurmasına destek oldu. Artık eski enerjiye değil, kendi gerçeğine bağlı. Bu onun kuantum dönüşüm hikayesi. Senin de böyle bir dönüşüm hikayen olabilir.